Ben böyle işe ya. Videoyu da bozmayı becerdiler. Kapattın mı? Ne yaptın?
Arkadaşlar part 4.
Yine yapamayacağız. Haberiniz olsun.
Bak
Bildireyim.
yaparsak bana helal olsun.
Yaparsak.
Emir çünkü yapmıyor.
İnanmıyorum çünkü olmayacak ya.
İnanmazsan öyle olur.
Odadan çıkıyorum vallahi, düştüğünde beni çağır. Ben odadan çıkıyorum. Ve şarj biterken beni çağır.
Şarj 20 zaten. Arkadaşlar Emir şu anda çok kızgın. Kardeşini dövebilir. Direkt A yaparken de topun üzerinden geçiliyormuş.
Delireceğim ben ya.
Emir'in kanalı daha çok ben oynuyorum. O Bear Adventure'ı.
Ne yapayım, ben de denemekten bıktım ya. Sen gelince ben full bunu deneyeceğim. Ya işte öyle oluyor orada.
Aa, düşmedim.
Orada öyle oluyor değil mi? Ya nedense basmıyor. Bak şu kadar alanda böyle yapıyor. Bak buraya çarpması gerekiyorken buraya düşüyor. Olasılık orada %0 oluyor neredeyse. 20 denemeden önce zıplarsın. Biz hala zıplayamadık. 20 denemeye gerek. 3 kere oraya geldik, 9 kere denedik ya.
Ben ikinci denememde yaptım tablette.
Vallahi bu videodan sonra ben kapatacağım direkt videoyu. Videodan yapmayacağım yani.
Kanalı mı kapatacaksın?
Hayır hayır. Video çekmeyeceğim bundan sonra. Son bölümünü.
Neden?
Devamı gelecek başka bir gün. Bıktım ama ya.
İlk bölümde de zaten yapmayı denemiştin sen. Trene kadar gelmiştin. Sonra düştün.
Sen de düşmüştün.
Ben yoktum o seferde.
Evet, sen burada düşmüştün.
Ve koca eve düştüm. Koca eve düştüm.
Şarj kaç? Şarja bak.
Şu anda 14.
Tamam. Zamanı geldiğinde gelirsin valla.
Emir
Abi ben bıraktım, neredeyse Ayhan kadar atıyor artık ya. Şu oyundan delireceğim ya. Bir iki gün falan deneyeceğim bunu full. Bir iki saatim buna vereceğim.
ödevini yapman lazım o zaman.
Bizim de arkadaşlar bir gelmeyeceğiz diyeceğim ki bak şimdi balkonda.
Gelelim ya, niye gelmeyelim?
Dışarıya çıkmayacağım diyeceğim.
Ben çıkacağım.
Sen gitsen bile ben çıkmayacağım. Ben tozumu açtım. Yağmur çıkarıp.
Yağmuru çıkardım, bu açıktı.
Açtım.
Evet.
Hı. Sen kendin tozda yapmışsın. Değil mi?
Yanlışlıkla yaptım galiba.
Tozdayken.
Ha evet, kendime toz yaptım. Kendime.
Tozda hiç göremiyorum. Ben geliyorum arada.
Yok geçmiyor ki ya.
Artık iki kapıyı da kapattım. Yine la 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 sesi gelirse bak harbiden döveceğim kardeşim. Yine mi oradasın? Hadi lütfen. Çıkmıyor ki yine de. Ben biliyordum, tam o alanda olacağını biliyordum.
Aa bak hep böyle. Ben nasıl yaptıysam kendimi. Bak.
Kendin tekte mi çıktın o evin tepesine?
İkide.
Düşmedin mi hiç orada?
Düştüm. İlk denememde düştüm. İkincide çıktım.
Şarja da sık sık bakmak lazım. 5 kalınca şey yapacağım. Şarjda oynayacağız. Abi delireceğim ben harbiden vallahi ya.
Emir istiyorsan artık delireceksen ben oynayayım.
Karakterim bile deliriyor artık ya. Karakterim bile deliriyor. Bir öpücük atıyor, bir deliriyor.
Delirdim.
Delirmiş.
Arkadaşlar harbiden bence bir kaç bölüm daha yapamayacağız.
O sırada geçiyormuş Emir arkadaşlar.
İmkansız.
Bak. Part 4'te veya part 5'te geçersek like atın. Abone de olun. Like atın, yorum yapın ya. Yorumu bir
Hadi çıktım. Evin üstündeyim. Yes. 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 İlk defa. Yes.
Şimdi düşersem kızarsın değil mi?
Evet çok.
Al sen yap o zaman.
Hayır oğlum ya. Sen kendi yapmışsın. Sen yap.
İyi tamam. O zaman düşersem kızma.
Please, please, please. Yes, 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 yes.
Geçtim.
İlk defa.
Yapıyorum biraz daha.
İlk defa, ilk defa, ilk defa. Yes, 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 yes.
Arkadaşlar Emir'e tarih yazdık.
Yes.
Daha doğrusu Emir yazdı.
Yaparsak var ya deliririm. Bir de kendim çıktım evin üstüne.
Yine de evet arkadaşlar Emir çıktı.
Aynen o oynamadı. Bir de yaparsak dedin ya sen. Like atacaksınız. Yaparsam like atacaksınız dediniz yani. Daha doğrusu biz dedik ama neyse.
Bak. Şimdi yorum atın. Yani like atın. Eğer altın ayı da kazanırsak like atıp abone olun.
Evet. Burada onu yapma ya. Oğlum AB AB yap orada. O riske girmeye gerek yok.
Tamam. Uras. Uras.
Şu an var ya. Düşersek öyle bir ağlarım ki.
Şimdi düşen ben.
Hadi ilk defa rekor ya. Bu yıl rekorum. Rekorum.
Arkadaşlar ben bu arada kendi tabletimle bitirdim.
Bu yıl değil. Aynen bu bitirdi bugün. O yüzden yani azıcık da şanslıyız. Şarj bitecek bence birazdan. Aha buraya geldik. Yes, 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 yes. Yes. Kesin o Legolarda düşeceğiz he. Kesin o Legolarda düşeceğiz bence. Bak düşersen bırakma hemen. Evin üstüne düş bari. Evin üstünden buraya geliyoruz. Onu biliyorsundur da. Söylemeye gerek var. Evet, bilmiyorsan da. Oyuncu ailede bak orada 2 saattir göbek saldırısı yaptı. Hayır!
Düşmeyeceğim.
Oh, gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Şarj kaç, şarj kaç. Gel koş, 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 koş.
Şarj. Al.
6 değil mi?
Arkadaşlar şarj 6.
Gel, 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 gel.
Şarj 5.
5'e düştü gel.